Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi insanlığın lideri ve imamı olan aziz ve şerefli ümmet Muhammed'in ve kaliteli kıymetli Müslüman kardeşlerimizin üzerine olsun. Malatya'dayız. Yetim bir aile, 450 lira kira, muhacir bir aile hastanede karaciğer tedavisi görüyor. Hastanede tedavileri bittikten sonra böyle bir evi tutmuşlar. Bu evde hiçbir şey yok. Sıfır bir ev. Yani dolap, yani gördüğünüz gibi yani dillendirmeye de gerek yok. Bardak, tastır, tüptür, ocaktır. Sıfır bir aile, akrabası yok, burada tanıdıkları yok. Öyle söyleyeyim. Gel abi. Gel. Bir şeyleri yok. Normal evin durumu böyle. Yani ev şey değil, odaların neleri bu şekilde. Yani 450 liraya eski binalar. Allah Azze ve Celle yardım eden el olmayı bizlere nasip etsin. Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi üzerinde olsun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.